Yine bir çeyiz videosuyla merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, siz de benim gibi çeyiz videolarını çok izliyorsunuz biliyorum. Çünkü ben de sizin gibiyim. Yeni evlenecek olan arkadaşlar da eminim ki benim gibidir. Çünkü hala eksiklerim bitmiyor. Her video izlediğimde aa ben bunu almamıştım diyorum. O kadar çok şey aldığıma rağmen hala da eksiklerim çıkıyor. Eminim ki siz de benim gibi bu durumu yaşıyorsunuzdur. Şimdi yine tekrardan size de yardımcı olmak amaçlı aldıklarımın hepsini göstereceğim size. Videoya geçmeden önce size bir teşekkür etmek istiyorum. Sizin sayenizde bin aboneye ulaştık arkadaşlar. Çok mutluyum bunun için. Desteğinizi benden esirgemediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Abone olmadan izleyen arkadaşlar da eğer destek vermek istiyorsa lütfen abone tuşuna basmayı izledikten sonra ya da izlemeden önce abone tuşuna basmayı unutmayın. Daha çok hızlı ilerlemem için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Beni Instagram'dan takip etmek için Yeni Tatlar Durağı sayfasından da takip edebilirsiniz. Çünkü orada size soru soracağım. Beni tanıyın videosu çekeceğim. Ee, ve soru cevap videosu çekeceğim. Bunun için Instagram'da son postumun altına sizden e, soru isteyeceğim. E, o yüzden Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Tekrarlıyorum. Yeni Tatlar Durağı. G'si yumuşak olacak arkadaşlar. Bu şekilde şimdi çok fazla beklemeden hemen videoya geçelim. Öncelikle bu tatlı şekerliklerden başlayalım. Şöyle bu kapağı. Ben de sizin gibi çeyiz videolarına bayılıyorum. Çok zevkle izliyorum. Yatağa giriyorum ve videolarımı YouTube'da gece yatmadan önce videolarımı tek tek izliyorum. Takip ettiğim sayfalarım var sizler gibi. Şöyle bu arada göstereyim. Sade ve çok şık bence. Çay e, takımına, kahve takımına, her takıma uyabilecek bir şekerlik bu. Sade ve şık. İsterseniz kahve sunumlarında, isterseniz çayın yanında lokum, şeker, çikolata, toz şeker, kesme şeker, yani istediğiniz gibi sunumda kullanabilirsiniz. Bu şekilde sade ve şık. Birinci çeyiz alışverişim bu. Yenisini açalım. Göstermeden açıyorum. Pardon. Bu da ikinci şekerliğimiz arkadaşlar. Şöyle açıyorum.
Açamıyorum. Açtım. Bu da ikinci şekerliğimiz. Bunun da bir deseni var. Hemen size yakından gösteriyorum. Deseni var ve çiçekleri var. Evet, yakından göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Çok tatlı bir şekerliğimiz. Ve şunu göstereyim. Bu pirinç süzgeci arkadaşlar, ama şöyle bir aksilik yaşadım ben. Pirinç süzgecini Trendyol'dan alışveriş yapmıştım ben. Trendyol'dan almıştım ama Trendyol'daki kargoların bazılarını beğenmiyorum. Özellikle P T T olanını. P T T kargo çok özensiz kargoluyorlar paketleri ve ya da nasıl olduğu hiç onların umurunda bile değil. Direkt paketi kutuya herhangi bir şeye koymadan, hiçbir şeye sarmadan sadece bir poşetleme yapmışlar ve onun üzerine artık ne atmışlarsa bilemiyorum. Bakın bu şekilde geldi. Hala etiketi duruyor. Bunu ben on beş T L'ye almıştım. Toplu bir alışverişte bunu da, e, aradan çıkarmak istemiştim. Beğeniyordum diye. Ama toplu alışverişte geldiği için bunu da tekrardan iade etmek istemedim. Ama bakın kırık, hiçbir işe yaramıyor. Aslında bantlamayı da düşündüm. Babam dedi ki bantlayabilirsin aslında. Ama yok ya, bence bu işe yaramayacak. Sanırım çöp olacak ama bence çok kullanışlı bir şey. Sadece kargodan şikayetçi olduğum için, bu kargonun azizliğine uğradığım için bunu kullanamayacağım. Ama mutlaka böyle bir şey siz de alın. Ben tekrardan alacağım ama Trendyol'dan değil. Kendim mağazaya gidip İnşallah bulursam tabii alacağım yine böyle bir şey. Bakın şöyle resimde gösteriyor. E, dilerseniz mercimek, bulgur, pirinç ne yıkamak isterseniz bunları rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Bence çok kullanışlı. Devam ediyorum. Şöyle e, sunumlar, sunum için böyle tabaklar aldım. Ne diyorlar? Tabak mı diyorlar? Tabak diyorlar galiba. Şöyle sunumluk aldım arkadaşlar. Küçük tabaklar. Şöyle göstereyim. Daha rahat göstermem için tutmaya çalışacağım. Şöyle kalpli tabaklar arkadaşlar. Bu şekilde iki katlı. Sapları da böyle kalpli. Misafiriniz geldiğinde çok güzel masalar, sunumlar hazırlamak için böyle tatlı, minnoş, güzel böyle kalpli sunum tabakları aldım. Buna draje lokum koyup buna da kuru yemiş koyabilirsiniz mesela. Ben o şekilde kullanırım diye düşünüyorum. Almak isteyenler, ben bunları çeyiz e, mağazasından aldım ama mağazanın ismini hatırlayamıyorum. Siz de böyle bir şey almak isterseniz çeyiz e, mağazaları var. Onlara bakabilirsiniz. Uygun A V M var ama Uygun A V M'de yoktu galiba. Ama bu tarz şeyler bulabilirsiniz. Ben e, o mağazanın ismini hatırlayamıyorum. Eğer hatırlarsam açıklamalara yazarım arkadaşlar. Bu şekilde iki tane aldım. Bence bunlar da çok kullanışlı. Evet arkadaşlar, en güzel ve en beğendiğim eşyaya geçiyoruz.
Bu kahve fincanları. Osmanlı desenli kahve fincanlarımız. Lokumluk için şöyle şurada şekerliği var. Fincanları kapaklı. Aynı zamanda tabağı da gümüşlük. Yani her şeyi gümüş gibi. E, tepsisi de öyle. Ben bunun ambalajını açmayacağım çünkü tozlanmasını, herhangi bir zarar görmesini istemiyorum ama yakından göstermeye çalışacağım size. Bu şekilde. İçi beyaz porselen, kapaklı, tamamen gümüş. Her yeri gümüş ve desenleri var. Çok güzel bir desenleri var. Ee, kahve fincanın tabağı da gümüş ve tepsisi de gümüş. Şöyle şekerli lokumluğu da var. Bu şekilde. Bana bu nereden geldi onu anlatayım size. Çok sevdiğimiz bir akrabamızdan hediye olarak geldi bu takım bize. Ama ben e, sizin için internetten araştırdım. Bunun fiyatı arkadaşlar iki yüz elli T L'ydi. Siz de eğer almak isterseniz siz internetten alabilirsiniz arkadaşlar. İnternette bulabilirsiniz. Çünkü satışı internette var. Google'a girip e, Osmanlı kahve fincan seti yazarsanız bu ve bunun benzerleri birçok ürün var. Siz de uygunlarını ya da bu, bu tarzda isterseniz bu tarzda da var. Ee, öyle ağır misafirlerim geldiğinde bunlarla, fincanlarımla e, misafirlerimi ağırlayacağım. Hediye eden sevgili akrabamıza da buradan teşekkür ederim ona. Bu da gümüşlük şekerlik. Gümüş şekerlik mi? Gümüşlük şekerlik mi? Şöyle. Her çay bardağına, her kahve fincanına, her şeye uyum sağlıyor. Ee, şekerlik olarak da kullanabilirsiniz ya da bayramlarda içine lokum koyup misafirlerinize de ikram için kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Ama bu da hediye. Nereden geldiğini hatırlamıyorum. Bunu annem çeyizime koydu ama gerçekten nereden geldiğini hatırlamıyoruz. Bu da çok sevdiğim bir çaydanlığım. Ee, bunu biz Evkur'dan aldık. Beğenmiştik. Top gibi gözüküyor. Hem de bir çaydanlık gibi gözüküyor ama bu iki çaydanlık bu şekilde. Suyu ve çay kısmı, üst kısmı bu, bu şekilde. Böyle ama bayağı geniş bu arada içi. İçi bayağı geniş şöyle. Markası da e, alacak olan arkadaşlar olursa eğer markası da Tuna diye geçiyor. Sapları e, ahşap desenli. Şöyle. Bu da çaydanlığın üst kısmı arkadaşlar. Bu şekilde. Demliği de çok güzel. Bakın şimdi. Beğeni, çok kişi beğenecek bunu eminim. Bakın. Çayı bunun içine koyuyorsunuz. Çay taneleri, herhangi bir çay tortusu ağzınıza gelmiyor. Çay bardağınızın altına gelmiyor. Ay açamadım.
Açtım. Evet, bu da e, çayı bunun içine koyuyorsunuz. E, filtre gibi bir şey. Demledikten sonra arkadaşlar hiçbir şekilde bardağın altına çay tortuları, çay e, tanecikleri gelmiyor. O yüzden çok güzel bence bu çaydanlık. Su kısmı, çaydanlık kısmı, çay kısmı bu şekilde. Böyle bir şey bulursanız mutlaka siz de alın derim. Şu kutumuzu açalım. Termos. Her eve şart olan bir şey bence. Pikniğe gitmek için, balkonda, her yerde kullanabilirsiniz. Denize giderken, yani bir evde bence bir termos mutlaka olmalı. Rengi çok güzel. Griye bayılıyorum. Gri aşığıyım ben de. Ve gri siyah uyumuna bayılıyorum. Şu kapak kısmı da şöyle, düğmesi de kırmızı. Şu şekilde. Bu kaç litre yazıyor mu? Bu arada bunun markası Porland. Zaten Porland'ı duymayan yoktur diye düşünüyorum. Porland ve fiyatı da üzerinde yazıyor. Bunu da bilmiyorum ama yüz yirmi T L'ye alınmış. Şu an fiyatı nedir? Ne durumdadır bilmiyorum ama internetten araştırmasını yapabilirsiniz. Ne de olsa artık internette her şeyi çok kolaylıkla bulabiliyoruz. Ama inanın ki kaç litre olduğu yazmıyor. Keşke yazsa, ben de size söylesem. Ee, ama herhalde iki litre falan vardır. Ha, etiketi var. Bakalım. Yok. Yazmıyor. Neyse, bu şekilde arkadaşlar. Gri uyumu her e, mutfağa yakışacak bir şey bence. Çok şık aynı zamanda. Ve e, bu Porland'ın ürünleri çok kaliteli oluyor. Porland'ın tabakları, Porland'ın bardakları, her şey çok kaliteli oluyor. Eminim ki bu termos da çok kalitelidir, çok kullanışlıdır. Şimdi içini açıp bakalım. Şöyle içi cam mı anlayamadım ya. Yok, cam, içi cam değil. Bu şekilde ama içi cam değil. Evet. Kapağı da şöyle. Buradan kapatıyorsunuz. Kapağından açılıyormuş. Çayı demleyip buradan koyuyorsunuz. Ve böyle çevirerek kapatıyorsunuz. Ve buradan da ikram ediyorsunuz. Güzel, çok beğendim. Güle güle kullanayım. Sizin yerinize ben söylüyorum. Güzel yorumlarınızı tabii ki benden esirgemeyin. Evet. Bunu da kenara koyduktan sonra burayı görseniz var ya, darma dağınık. Ne gösterdiysem kenara attım. Ne gösterdiysem kenara attım. Burası şu an darmadağınık ama toparlayacağız tabii ki. Ve arkadaşlar son çeyiz eşyama geçiyorum. King marka.
Şöyle. King markayı o kadar bence küçümsemeyin. O kadar büyük markaların yanında yani küçümsemeyin. King de bence güzel bir ürün. King saç kurutma makinesi kullanmıştım ve hala çalışıyor, biliyor musunuz? Gerçekten hala çalışıyor. O yüzden söyledim. Şu şöyle bu e, bu arada şöyle gösterdim ama ne olduğunu söylemeyi unuttum. Bu kettle arkadaşlar. King markasının kettle'ı. Bu alt kısmı, kablo kısmı şöyle buradan çıkıyor aşağıdan. Şöyle de takıyorsunuz. Bu şekilde takıyorsunuz. Alt kısmı bu şekilde. Şimdi paketi açalım beraber. Gerçekten gri ve siyah uyumuna bayılıyorum. Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha söylemek istiyorum. Çünkü gri siyah uyumu gerçekten çok şık gösteriyor her ürünü. Bu kettle'ı da ne kadar tatlı, ne kadar güzel göstermiş. Bu bu şekilde su ısıtıcı mı dersiniz, kettle mı dersiniz bilemiyorum ama ben kettle diyorum. Böyle bu şekilde. Düğmesi var. Buradan kapağını açıyorsunuz. İçini göstereyim. Gösteremedim. İçini göstereyim arkadaşlar. İçi bayağı geniş. Süzgeci var. Bakın şu yanda. Bu dökme yerinde süzgeci var. Kapatıyorsunuz. Su kaynadığı zaman buradan ışığı var, yanıyor ve e, otomatikman kendisi atıyor. Bu şekilde son ürünümüzde, kettle'ımızda göstermiş olduk. Bunu da kenara bırakabiliriz. Annem böyle e, güzel şeyleri beğendiği zaman mutlaka alır, kenara saklar. Her kızın annesi de böyledir eminim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.